Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun başlığı soyulabilen maskenin üstüne makyaj yapacağız. Ben bunu YouTube'da görmüştüm. Instagram'da görmüştüm Reels videolarında. Yani ben de çekmek istedim videosunu. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Bazıları olmuyor diyor. Hani bazıları çok beğeniyor. Bakacağım. Hadi başlayalım o zaman. Ben bir videomda bunun 3 çeşitini denemiştim. Bunu yapacağım. En açık rengi bu oluyor yüzde. O yüzden bunu deneyeceğim. Diğer renkleri daha böyle renk veriyor. Hadi başlayalım. Burada da fırçam var. Bunların kokusu falan güzel bayağı. Almak isteyen varsa. Şöyle süreceğim. Hafif sim var içerisinde ışıltılı. Şöyle aynam var şurada da göremiyorum ki. Bu şekilde bütün yüzüme süreceğim. Sonra kurutacağım. Bu arada da hızlandıracağım videoyu. Sizi daha fazla bekletmemek için. Şimdi ben maskeyi sürdüm. Çok gerdiriyor yüzümü şu anda. Şuralara her yerimde var. Yüzüm öyle bir gergin ki konuşamıyorum. Şimdi fondötenimizi sürelim. Bu şekilde de kapak fotoğrafı almak istiyorum. Şimdi sünger yardımıyla çok fazla süngeri oynatmadan, sallamadan böyle onu yedireceğim yüzüme. Bakın. Oha, çok iyi. Pürüzsüz oluyor. Bakar mısınız? Porselen makyaj gibi. Çok hoşuma gitti.
Of, efsane ya. Yüzümü gerdirmesi var ya, normal hayatta da özel gün makyajı falan yaparken kullanılır. Konuşmakta zorluk çekiyorum ama. Ve böyle nasıl söyleyeyim? Maskenin olmadığı yerler pütür pütür oluyor. Maskenin olduğu yer pürüzsüz. Ben merak ettiğim için önce fondöten sürdüm. Şimdi göz altına kapatıcı süreceğim. Bakalım o olmayan yerler nasıl olacak. Şu biraz böyle pütür pütür oldu gözümün altı. Çok iyi olmadı. Şuralar kavlamaya başladı bile. Şimdi geçelim göz makyajına. Fırçamı alayım şunu. Hangi renk yapsam ki? Çok güzel bu renk ya.
Çok güzel. Diğerine de yapıyorum. Şimdi farımızı dağıtalım. Üzerine bir tık açık bir renkle şöyle geçiş yapacağım. Şuralar soyulmaya başladı. Birazcık da sim ekleyeceğim şu orta taraflarına. Bu da Beaulis'in far için bir ürünü. Çok oynarsanız soyuluyor. Şöyle hafif dağıttım. Geçiyorum. Bu da Golden Rose'un böyle simi. Bu şekilde sim. Far değil, sim. Şöyle o ürünü sürdüğüm fırçayla hafif ortasına, şimdi dağıtacağım onu tabii, şimdi böyle bırakmayacağım. Bu şekilde bir simi. Böyle ortalarına aydınlık verdim.
Geçelim rimele. Rimelim düştü, alıp geliyor. Rimelimi sürdüm şimdi. Kapıyı kapatacağım. Dışarıdan çok ses geliyor. Cumartesi bugün ve her yerden böyle inşaat sesi geliyor. Göz makyajımı çok beğendim. Eyeliner çekmeyeceğim aslında. Onun yerine kirpik diplerime siyah far geçeceğim. Şu fırçamın ucu sivri biraz. Şuradan ben başına şunu kullandım. Yani altına bunu kullandım. Üst tarafına karıştırmak için bunu kullandım. Siyah farda bunu kullanacağım. Aynamı alayım. Göz makyajımız bitiyor. Şöyle oldu. Of. Ya. Bu şekilde. Eyeliner değil de kirpik diplerime siyah far geçtim. Şurası tamamen soyuldu yalnız. Mimik yaptıkça soyuluyor. Yüzüm böyle dalga dalga oldu. İlk yaptığımla alakası yok. Böyle çok kötü oldu. Yakından da göstereceğim zaten. Şimdi geçelim allığa. Kontür yapmayacağım. Zaten şu an kalkmaya başladı yavaş yavaş yüzümden. Toz bir allık alıyorum. İçinde hafif simleri olan sürüyorum. Ya çok böyle de şey oldu ya. Değişik oldu. Kaşlarımı sadece tarayacağım. Allığım bu kadar.
Dudağımızı da halledelim ve bitti. Şu an var ya, hiç böyle dudağımı düzeltemiyorum falan. Buralardan açıldı. Dudağımı da bu şekilde yaptım. Şimdi kameraya yakınlaştıracağım iyice. Hepsi çıktı. Şimdi makyajım bitti. Göz makyajım şu şekilde oldu. Şuraya da bulaştırmış. Dudak makyajım böyle. Rimelim. Kaşlarımı taradım. Başta çok güzeldi. Şuralar falan böyle hiç dağılmadı. Ama mimik yaptıkça burası, buralar hep kalktı. Şalıma da sürmüşüm. Şimdi çıkartacağız bunu. Telefon sabitleyeyim. Ruj sürerken oldu burası da açtığım için. Şimdi soyuyorum. Bu şekilde oldu.
Evet, videomuz bu kadardı. Bunu böyle soydum. Kendi orijinal cilt tonum. Makyajım bu şekilde. Hepsi çıktı. Çok kolay soyuluyor bu maske. Ben öneririm yani. Bakayım. İç tarafı burası. Yani bu maske çok güzel soyuluyor ama iyice kuruması lazım, yoksa soyulmaz hiçbir maske. Hepsini bir anda çektim ve soyuldu. Şurada hafif kalmış. Onları da zaten makyajımı temizlerken çıkartırım. Bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.